Ağız kokusuna yol açan pek çok durum söz konusu olabilir. Özellikle dahili yönden birçok hastalıkta farklı kokuyla karşımıza gelen hastalar olmaktadır. Örneğin böbrek yetersizliğinde, örneğin karaciğer hastalığında yahut şeker komasına bağlı hastaların nefesinde farklı bir koku hissetmekteyiz. Bu durumlarla hastalar bize başvurabildiği gibi bunun dışında ağız kokusuna yol açan ağız boşluğu, diş problemleri, kulak burun boğazla ilgili nazal boşluk, sinüs ve yutak kasını ilgilendiren problemler yahut akciğerin, midenin rahatsızlıklarından kaynaklanan ve ağız kokusu olarak ifade edilen durumlar da söz konusu olabilmektedir. Bu durumda ağız kokusunun sebebi araştırıldığında hastaların %85'inde diş ve diş eti problemlerinden kaynaklandığını görmekteyiz. %15'lik kesimde dediğim gibi sistemik bir hastalığın bulgusu olabilir yahut mide, yemek borusu hastalıklarıyla ilişkili olabilir. Akciğer ve üst solunum yolu enfeksiyonlarından kaynaklanabilir. Tanısı koyulduktan sonra tedavisi için eğer ağız hijyeni ve dişle ilgili bir problemden kaynaklanıyorsa, örneğin çürük dişli varsa mutlaka dolgu, gerekirse kanal tedavisi gibi yöntemlerle bu sorunun ortadan giderilmesi gerekmektedir. Enfeksiyon kaynaklıysa enfeksiyonun tedavisi gerekmektedir. Eğer reflü, gastrit ve benzeri şikayetlerle ilişkiliyse altta bu şikayete yol açan reflünün, gastritin tedavisi sonucunu ortadan kaldırabilmektedir.